mücadele bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının mücadelesidir. Ben bu devir teslim törenimizde çok fazla sözü uzatmayacağım. Ben nerede ne konuşacağımı çok iyi bilirim. Elbet bir gün gerçekler ortaya çıkacaktır. Doğrular ortaya çıkacaktır. Bundan hiçbir şüpheniz olmaz. İki yıl boyunca burada görev yaptım. Hep kendi doğrularımla yaşadım. Ve bundan da hiç pişman değil. Buradaki herkes kendi doğrularıyla yaşamıştır. Benim doğrularım Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün doğrularıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğrularıdır ve böyle olmaya devam edecektir. İnşallah yeni seçilen örgütümüz iktidar yolculuğunda gerekli başarılara ulaşır. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Sayın İl Başkanı'm, Yönetim Kurulu üyelerimiz, ilçe Başkanlarımız, Partilerimizin çok değerli üyeleri, çok değerli basın mensupları. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle e, İl Yönetim Kurulunda Faruk Bey ile beraber aynı Yönetim Kurulu bulunmaktan çok büyük onur ve e, güven duydum. Kendisine e, bugüne kadar yaptığı çalışmalardan özveriden başarılarından dolayı, kentimize katkı değerlerden dolayı şahsına ve yönetim üyelerine çok çok teşekkür ediyorum. Ee, biz e, kazanan bu partinin kazananı Cumhuriyet Halk Partililerdir. Bu bir e, bayrak yarış yarışıdır. E, bugün biz yönetime geldik. Görev süremiz sonunda bir başka e, çok değerli partilerimize görevi devredeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Amacımız Birlikte hep beraber başaracağız, kazanacağız. Başkanıma ve yönetim kurulu üyelerine huzurlarınızla çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz geldiğiniz için de saygılarımı sunuyorum. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle yukarı çıkalım içeri içeri. Çok teşekkür e ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Bir yıldır bize e, bu kadar emek verdiğiniz için ayrıca sizlere teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun Sağ olun.